Değerli dostlar, bugün bayramın dördüncü gününün akşamı, tabii son günü, Hanımköy'deyim. Ee, tabii bu arada Twitter'ı, medyayı, gündemi bırakmıyoruz. Az önce Twitter'da bir paylaşıma denk geldim. Çok değerli, benim şahsen gıyabında takdir ettiğim bir kardeşimiz bir şeyler yazmış. E, tanımıyorum, bilmiyorum ama işte beyefendi kendisi şu kadar yıl şu kitabı okumuş, bu kadar yıl bunu okumuş, ilahiyat okumuş. İlahiyatın yanında klasik medrese sisteminde tefsir, hadis, fıkıh, usulü fıkıh, kelam, belagat sayıyor hepsini. Yok efendim Muhtasarül Maani'yi okudum bilmem kaç kere okuttum vesaire diyor. Bilmem hangi Arap ülkesinde şu kadar yıl kaldım çalıştım. Eyvallah kardeşim, takdir ederiz, baş tacı, ama konuyu şuraya bağlıyor. Bu nurcular da bunların hepsini bir çalışsa etse okusa filan vesaire diyor. Yani dünya üzerindeki Risale-i Nur talebeleri, yüz binler belki milyonlarca Risale-i Nur talebesinin hepsi bu arkadaşın yaptığını yapacakmış. Yani bu kadar ilimleri okuyacakmış, bu kadar yıllarını verecekmiş. Efendi Hazretleri bunu talip, talep ediyorlar. O zaman ben de zaten uzun zamandır zihnimde olan bir mevzuydu. Risale-i Nur talebeleri niye sadece Risale-i Nur okuyor, başka kitaplara niye yönelmiyor? Bu adamlar takıntılı mı, hasta mı? Nedir arkadaş bu mesele? Bu meseleyi enine boyuna çok ayrıntılı, teferruatlı bir şekilde e, anlatacağım bir video hazırlıyorum inşallah. Bekleyiniz. Hepinizin bayramınız mübarek olsun.